Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. Evet çocuklar, bugün 2. sınıf matematik konumuz toplama işleminde verilmeyen toplananı bulma. Hadi bakalım konu anlatımımıza başlayalım. Evet çocuklar, bir toplama işleminde eğer toplananlardan biri verilmemiş ise, bakın biz buna ne demiştik? Birinci toplanan, bu da neydi çocuklar? İkinci toplanan, bu da toplamımız. Evet, bakın bir toplama işlemi ve bu toplama işleminde verilmeyen toplananı bugün nasıl bulmamız gerekiyor? Bunu öğreneceğiz. Çocuklar, verilmeyenli toplama işleminde verilmeyen toplananı bulmak için toplamdan verilen toplanan çıkartılır çocuklar. Bakın ben şimdi buradaki ikinci toplananı bulmak istiyorum. Bakın ikinci toplananı bulabilmem için bakın burada eksi işareti olmalı. Yanlış yazılmış çocuklar. Bakın şimdi ne yapacağım? Bakın toplamdan verilen toplananı ne yapmam gerekiyor? Çıkarmam gerekiyor. Yani 59'dan 27'yi çıkartacağım çocuklar. Evet, yapalım. Bakın 9'dan 7 çıktı. 2, 5'ten 2 çıktı. 3. Demek ki çocuklar benim bu toplama işleminde verilmeyen ikinci toplananım kaçmış? 32'ymiş. Hadi bu işlemi doğru yapıp yapmadığımızı kontrol edelim şimdi. Evet, 7 ile 2'yi topluyorum. 9. 2 ile 3'ü topluyorum. Evet çocuklar, 5 oluyor. Demek ki verilmeyen toplananım kaçmış çocuklar? 32'ymiş. Bir örneğimiz daha var. Bunu da yapalım. Bu defa bize birinci toplanan verilmemiş çocuklar. Bakın. Birinci toplanan verilmemiş. İkinci toplananımız verilmiş ve toplam verilmiş. Hemen ne yapıyorum? Toplamdan evet ikinci toplananı çıkartıyorum çocuklar. Şimdi 3'ten 6 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. Burası 13 oldu. Soruyorum. Komşumuzda 5 kaldı. 13'ten 6 çıktı. Evet 7 kalır. 5'ten 3 çıktı. 2 kalır. Demek ki çocuklar bu toplama işleminde verilmeyen birinci toplanan kaçmış? 27'ymiş.
Evet, işlemi doğru yapıp yapmadığımızı kontrol edelim. Evet, 7, 6 daha çocuklar. 13, 13, 13 elde var. 1, hemen yazıyorum. 1, 2 daha 3, 3 daha 6. Evet, demek ki işlemi doğru yaptık çocuklar. O zaman ne diyoruz? Bu toplama işleminde verilmeyen birinci toplanan kaçmış? 27'ymiş çocuklar. Evet, şimdi bakın bu birinci örnekte ikinci toplanan verilmemişti. İkinci örnekte de birinci toplanan verilmemiş çocuklar. Her ikisinde de ne yaptım? Bakın toplamdan verilen toplananı çıkarttım. Toplamdan verilen toplananı çıkarttım çocuklar. Evet, o zaman ne diyoruz? Bir toplama işleminde verilmeyen toplananı bulmak için toplamdan evet verilen toplanan çıkartılır. Evet, konuyla ilgili örneklerimiz var. Şimdi burada bize verilmeyen toplananları ne yapalım çocuklar? Bulalım hep beraber. Evet. Bunların hepsi eksi olacak değil mi çocuklar? Evet. Şimdi burada çocuklar bakın. Hemen yazıyorum. Toplamdan verilen toplananı çıkartıyorum. 5'ten 3 çıktı. 2. 7'den 4 çıktı. 3. Bakın o zaman ne diyorum? Evet, buradaki verilmeyen ikinci toplananım kaçmış? 32'ymiş çocuklar. Devam edelim şimdi. Bakın toplamı yazıyorum. Evet, verilen toplananı da altına yazıyorum. Çıkarma işlemimi yapacağım şimdi çocuklar. Evet, 4'ten 8 çıkar mı? Hayır. Komşudan bir onluk aldık. Burada 5 kaldı. Burası 14 oldu. 14'ten 8 çıkar mı? Evet. Kaç kalır? 6 kalır. Burada kaç vardı? 5. 5'ten 3 çıktı. 2. O zaman ne diyoruz? Evet. Verilmeyen toplananımız 26'dır çocuklar. Yine devam edelim. Bakın toplamdan verilen toplananı çıkartıyorum. 5'ten 9 çıkmaz. 15'ten 9 çıktı. Komşudan bir onluk aldım. Kaç kalır burada çocuklar? 6 kalır. Peki 3'ten 2 çıktı. 1 kalır. O zaman burası ne oldu çocuklar? Bakın. 16 oldu.
Bakın her yaptığım işlemde ne yaptım? Konumuzu tekrar edelim. Evet, verilen toplamdan bana toplananlardan hangisi verilmiş ise onu çıkarttım çocuklar. Şimdi devam ediyorum. Bakın yine toplamı yazıyorum. Verilen toplananı hemen altına yazıp çıkarma işlemimi yapıyorum. Yani toplamdan verilen toplananı çıkartıyorum çocuklar. 7'den 8 çıkmaz. Evet, bir onluk alıp buraya veriyoruz. Burada 3 kalıyor. 17'den 8 çıktı, kaç kalır? 9 kalır. 3'ten 1 çıktı mı? 2 kalır. O zaman ne diyoruz? Bu toplama işleminde verilmeyen toplanan 29 olur çocuklar. Evet, devam edelim. Bakın yazıyorum 90. Evet, verilen toplamım 65 toplananım. Şimdi bunları çıkartacağım çocuklar. 0'dan 5 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. Burada 8 kaldı. Burası 10 oldu çocuklar. 10'dan 5 çıktı mı? 5 kalır. 8'den 6 çıktı mı? Evet, 2 kalır. Bakın bu toplama işleminde verilmeyen toplanan kaçmış çocuklar? 25'miş. Devam edelim. Evet, toplamı yazıyorum. Toplamdan verilen toplananı çıkartıyorum çocuklar. 2'den 0 çıktı. 2. 7'den 3 çıktı. 4. Verilmeyen toplananım kaçmış çocuklar? 42'ymiş. Evet çocuklar, bakın bu şekilde ne yapmış olduk? Toplama işleminde verilmeyen toplananları bulmuş olduk. Bakın bütün işlemlerde yaptığımız işlem hep aynı. Evet, bakın toplamdan verilen toplananı çıkartarak neyi buluyorum? Toplama işleminde verilmeyen toplananı buluyorum çocuklar. Evet, bu haftaki konumuz toplama işleminde verilmeyen toplananı bulmaydı. Bu şekilde çocuklar örneklerimizle konu anlatımımızı tamamladık. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.